Balıkesir Tabip Odası olarak Kuvayi Milliye Şehri Balıkesir'e yakışan bir tıbbi hikmet anıtı yaptırmak için uzun süre ilgili makamlarla temaslarda bulunduk. Ancak bu girişimlerimize olumlu yanıtlar verilmedi. Bugün burada Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ile yıllardır verdiğimiz uğraşın nihayet sonuçlanmasından dolayı çok mutluyuz. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ahmet Akın ve Balıkesir Kent Konseyi'nin değerli girişimiyle Kent Estetiği Daire Başkanlığı'nca tıbbi hikmet anıtı yapılması Türk Tabipler Birliği ve Tabip Odası olarak bizleri çok sevindirdi. Kendilerine huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum.
19 yaşında bir Türk gencinin içindeki vatan sevgisinin, o vatana karşı olan bağlılığının ve bu toprakla olan aşkının dizelere döküldüğü hali şu anda burada yazılı.